Küçük bir kız çocuğu da vardı.
Neymiş bakalım.
Olayı görenler şiddeti engellemek istediler ama sonrasında korumasız kalacağını mı, yalnız kalacağını mı düşündü bilinmez ama kadın izin vermedi.
Abla seni öldürsene mi? Abla! Bırak bırak!
Yol ortasında kavgaya tutuştular. Çevreden görenler müdahale edip kadına şiddeti önlemek istedi ama ne dedilerse o kadını ikna edemediler.
Vuramadım ya. İki tane var.
Kurdum bu arada. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Benim niye kameram sol altta lan?
Nereye oğlum?
Elem diyor ki nereye oğlum?
Lan Salih.
Ananı sikeyim.
YouTube ekranı alır mısın ben?
YouTube ekranından mı aldım?
Anyone middle? Do you have info? Amına kodum.
Ha ikisi. Bana HP.
Ya ananın ama! Shut the fuck up, fucking idiot. You are fucking boosted always blah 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 blah. Fucking trash talk. Just shut up and play, idiot. Yanıyorum şu an.
Alp abi İngilizce öğrenmiş şu an.
Bakıyorsun öyle yine.
Mama mama. Ona
Sağlığı eksi 200.
Yanıyorum şu an.
Çünkü şu an kaçıncı sıradasınız?
Tahminimce 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan.
Oğlum oradan dağdan uçsa ya diğer tarafa düşse.
Roketin var mı? Var. Bas.
Var var.
Bak Alp'e.
Alp de aldı kupasını.
Artık ne olur. Ne olur sıfır atmayayım.
Hoş geldin. Sıfır mı attı?
Yanıyorum şu an.
Ah be, şunu vuramadım ya lan. Say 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 say. Oğlum onu nasıl vuramam?
Şimdi gönder.
Hayır! Hayır! Ya siktir git! Siktir git! Ne alaka ya? Ay siktir ama. Ama bu şans artık. Ananı sikerim, hayır.
Terbiyesizlik yapma ya.
Hayır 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 lütfen. Ya lütfen ya. Ya şansımı sikeyim yenile. Arkadaşım ananı sikeyim oyun diye. Alo.
Aa. Yumuşuyor mu öyle?
Tut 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 tut.
Yumuşadı.
Ceza sende abi.
B'de biri var.
Yapayım ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum biraz, 40 vurdum kanka. Nasıl ya?
Göl mü var orada? Göl var. Aa yeter. Aa bu ne kodu? We have technology.
Teke tek futbol maçı mı?
Ne?
Oldu. Çok iyi oldu.
Hadi Sektirin sektirin.
Ortada düştü.
Helal.
Ya Diro ya.
Bir içi bilmiyorum. Sana yakın.
Mitte mitte.
Bıçak oynayacak. Bıçak oynayacak. Bence. Üç flash'ı birden harcadı.
Başka bir obje yok.
Şöyle döndürelim.
Jacuzzi yayını var.
Ha, jacuzzi yayını laptop ya.
<laughs> Adama niye söylüyorsun?
Şey, kulaklığa konuşuyorum ya. Pardon. Bu bana çok yeterli şu an.
Full mü vurdun peki? Ne vurdun?
Hayır, tabii ki de full vurmadım.
Ne vurdun?
Hadi be.
Kanka, K'ye vurmuşum K.
Orospu Bu arada Can abinin muhteşem bir vuruşu var. Onu atsanıza.
Terbiyesizlik yapma ya.
Lazım. Sus!
Görmeyenleriniz varsa ya.
Arkadaşlar bariyerin üzerinden atladım. O kırılmayan bariyer değil mi o? Oğlum gördünüz mü? Oğlum ucu ucu. Amına koyayım.
Devam
devam. Bu aynen de. Oğlum nasıl çok fena takla attım, hızlı geliyor ya. O takla beni kaybettirebilir şu an.
IMDB 10.9.
Aldık mı?
Attım.
Alp abi ne olur lan?
Sağ ol Mert'cim.
Şöyle yaptım. <laughs> Ya harbiden bilen kilo verecek bu arada, öyle söyleyeyim bugünün sonunda.
GPC izledin mi? Ne attı ki en son? Berk GG Tepe mi?
Galiba.
Ananı sikeyim. Nerede? Ok nerede? Lan Üstünde üstünde.
üstünde üstünde.
Ya oyuncağın
Buildek mi? Merhaba Berk, iyi yayınlar, biliyorum YouTube'dan video var ama kafam karıştı, anlamadım.
Sen benim yarrağımı ye.
DPI mouse driver yapılıyor. Sense oyun ayarlarından. Peki bu Windows dedi.
Bu şaka yapmaktan başka bir var mı?
Ya, Ogi'nin espri anlayışına bakar mısınız? Adam IBAN numarasını abonelik hediye etmiş ya. Ya Ogi.
Varmış.
Bir de rap yapabiliyorum.
O.
UT'yle bayağı bir koyu çay içti.
Kaçıncı level ya bu?
Karı şurada, haberiniz olsun, karşıdan gelecek.
Fare bulmamız lazım. Tabak bulmamız lazım. Yemekhane neredeydi? Kanka buraya ben gitmek istemiyorum. Çok iğrenç ya.
Zarar olmaz onun. Abi hadi anahtarı al hadi.
Amınıza koyarım beyler, aç şunu. Açsana şu kapıyı. Lan çekil. Kanka açsana şu kapıyı ya. Diren. Amınıza koyayım sizin ekip diye.
Ne ekibi lan diyordu.
Sen benim yarrağımı ye.
Hyper vuruyorsa bunlar B'ye gelmez
Kanka ama yeter ya. Ama yeter ya. Yine mi keder? Orospu çocuğu yeter.
Terbiyesizlik yapma ya.
Benim sen ilk 5'e gir şu an.
Adam nerede acaba?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ben adamı o yerde yenince zaten büyük ihtimal saldı oyunu. Oğlum 4 level olmak için çektiğim eziyete bak ya. Yolda bulurdum ben 4 level araba. Neden bu kadar uzak yol verdi peki Alihan?
O ne oğlum?
Adam
Bazen öyle veriyor, bazen de yanında veriyor direkt.
Terbiyesizlik yapma ya.
Şuradan böyle açıyı alayım. Hı.
Açımı yalayayım. Yalıyor mu?
Ya bir şey diyeceğim, bu sayılmaz. Benim bozuk.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ne yaptı oğlum o? Nasıl yaptı onu?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Aha! Yürü yürü.
Sağ olsunlar.
Nasıl bir montaj ya? Alp TV, dur bir saniye. Bu ne lan Alp TV belki. Oğlum bunları atma işte bak. Ben şu an yanıyorum, şu andayı mı izledim? Alp TV'nin bir günü mü?
Bütün modun içine sığdı dayı.
Ne oluyor lan? Lan be. Ne oluyor lan?
Tekrar söylüyorum, en iyi gelmiş geçmiş ürün yerleştirme reklamı bu.
Oğlum biliyorlar beni, bu ne lan? Baba baba. Ona sağda. Ardacığım hoş geldin. Selamlar.
Full blind.
Aa, arkası var.
I think three here. Neydi öldüm.
Nasıl ölmez? Guys 2 HP. Vermedi. Nasıl ya? Ananı sikeyim, kaybettim. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl?
Ah be Alp abim. Üzümlü keki.
Kime ver diyorsun? Kanka elleme şu koltuğu. Harbi küfür edeceğim ya. Ne? Kanka dur, duymuyorum. Duymuyorum ama adam beni sikecek gibi. Ananı sikeyim, nasıl vurdum ben ona? Harbi sikildik. Harbi sikildik.
Tam üstüne mi duruyor ya?
Yendi. Bir şey diyeceğim, aldı. Harbi aldı. Ya Oğlum şu koltuğu elleme diyorum sana.
nasıl ya?
10 kere elleme diyorum ya.
Arkadaşlar
Gerek yok şimdi, evet. Burası uzun olması lazım. Hala F1'de mi?
Ananı sikeceğim, yeter ya. Baksana amına koyayım. Bırak kodu. Ananı ama. Bak sikti bizim çocuğu.
Duvarında var. Ama duvarını çekmeye gerek
Gerek var. Duvara
Atladı lan.
AWP var.
Main'e falan atmış olabilir abi.
Nice lan pick.
Geçerse söylersin. Geçiyor. Headshot'la düştü. Düştü.
Daha var, daha çok.
Lan Vandal olsa gene tek atacak var ya.
3 3 3
Yakın yakın. Yakın abi sakin.
Bir can. Bir can.
Nice. Yalan vuruş yemesi yalnız.
Bak Alp abi ama nasıl safe oynuyorum görüyor musun?
Evet, shut the fuck up demesinden anladım. The best side oyuncu.
Reis, Reis, I know you bro, you know? You know me?
Kimim lan ben, söyle lan.
I mute Reyna, goodbye. Reis.
Kanka Phantom versene. Yes, biliyorum ben seni, sen iyisin.
Kanka sen Alp TV değil misin?
Evet, o yüzden Phantom lazım.
Ben de Hayley'nin dostuyum.
Sen ne yapıyorsun kanka? Amına koyayım orospu çocuğu, sus lan.
Hey hey hey, Reyna Reyna easy.
Sen Alp TV misin diyor ya, senin ben amına koyayım dese orada. Nerede bu?
Belki de Yunus'un videosunu yarım izlemişsin, onu atayım.
At bakayım. Yarım mı izlemişim?
Evet, tam izlememişsin.
Dans ettim değil mi o amcık?
Evet.
Ver. Ver bir daha izleyelim Yunus.
Bir şey diyeceğim. Kaç kere artık bu dans etmemi koyacaksın? Bir şeyler üretemiyor musun? Yeni bir şeyin yok mu yani?
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago, Pablo.
Üretemiyorum. Yeni dans et o zaman. Bu da Fortnite'ın olduğu zamanlar bizi Fortnite dansı yaptırıyor Cantu abi. Amına koyayım. Yeter size bu kadar. Tın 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 tın.